Hayır, niye de? burada yatıyorum? Bahçede yatabilirim. Ahırda niye yatıyorum ben? Sıcak olur. Atlar oraya şey yaptıkları için tezek. O sıcak olur. Doğru, siz anlarsınız. <laughs> İkinci katta, her katta tek daire var. Beş numara. Konuşmadan oyunculuk yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Konuşarak <laughs> anlatamayan var. Gerçekten. <laughs> al arabaya bu konuyu konuş. Va, va, va Hop. <gülüyor> Kestik. Mamu <laughs> sen ne iş yapıyorsun normalde? Ee, web tasarımcıyım. Çok anlatamadığına göre erotik iste herhalde. Ee, tabii. Mutluluğun sırrını, hayatın sırrını arıyor. Giderken, giderken, giderken bir ayıya rastlarsınız. Ah, Hocam filmi çekiyorsunuz. Bu kadar işte. Çok eski arkadaşım. Evet, bir ayı al sahneye hemen. <laughs> Yapmayın, göstermeyelim sizi. Hizlendi. Hey. Ne abi? Erşah. Erşah. Ne demek abi Erşah? Cin fikirli adam. <laughs> Ve sen buna inandın. Dinle, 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 ben Hanımefendi öne ha. doğru ellerinizi uzatıp eğilir misiniz? <laughs> Herhangi bir yerde yayınlayacaksanız telif isterim. Orası Pongo palma sobre la Llevo Soktum. Bu sefer soktum. Oğlum öyle demeyeceksin lan. Öyle demeyeceksin. Lan logaritmayı öğreniyorsun bir cümleyi öğrenemedin ya. Parmağıma Parmağım, iğne bak. İğne battı diyeceksin. Parmağım iğne battı. Allah'ın kotanjantı ya. Yine <laughs> batırdım parmağıma. Oradan çıkmazsan daha büyük şeyler gelecek <laughs> başına. Maskeyi çıkarttırman lazım, evet. son bir dakika. Hocam kaşıntı yaptı zaten, çıkaralım. Lütfen, Pardon. bence kıyafet komple kaşındırır zaten. <gülüyor> <gülüyor> Talk Show ne demek? Ya benim kafama göre bir show demek ya. Yani, talk show. Hay talk değil sen onu öyle yazdın. Bana telefonda söylediler. Ben ne anlayayım onu K ile oldu. Arkadaşım. K talk yani talk sohbet etmek demek. <laughs> Ve İngilizceyi götünden anlayan... <laughs> Ben yaptırdım zaten. Niye beğenmiyorum ki? Beğenmiyorsun arkadaşım. Beğenmiyorum. Ben. Kendi yaptığımı beğenmiyorum ben. Salam da yapmışlar. Lanet olsun onlara. Geri zekalıyım ben. Niye salam koydum içine? Aa, ben yönetmenim galiba. <laughs> o ne ölçüsü havada? O ne ölçüsü havada? Hem de bu kadar. Eşinizin Güney Afrikalı olduğunu söylemedi. Arkadaşım! Ya ne diyeyim ben size işte, adam? yapma. Ben bir şey yapmadım. Yattın. Yatarken Adama kendi... Adama yaranmak için Güney Afrika ölçüsü gösteriyorsun. <laughs> Demek ki vakıfsınız konuya. Ooo. <laughs> hey. Arkadaşım sen de necisin? Ben de alttan balkona bakıyorum. Hayır, hayır. İşin gücün pislik. Başka hiçbir şey bilmiyorsun Hayır, yani sen. ne, nasıl bir dans Konuşma. Yok, baksa da bir şey göremez. Diz alt Sen beni daha tanımadın. <laughs> Kararır gece gözlerim ama Döndüm o yolları yana yana Kaydır buradan Bir şey geçmedi. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Sizi doyurmak için elimden geleni yapıyorum. Geçen ay kaç kişiyi attım yukarıdan? Aşağı inip tutuyorsunuz ki, öldüğü zaman iş bizden çıkıyor. Kurtarınca para kazanıyoruz. Öyle bakıyorsunuz. Aa düştü, düştü. Ne düştü? Olacak şey değil. Gericinin benimle olan sıkıntısını anlamadım. Sen bana sokunca onlar hoşuma gidiyor. Lafı. Başlamadan biten ilk program. İyi akşamlar. <laughs>